Alıyorsunuz. Fakat tabii bizim bu gayretlerimizin sonucunda en sonunda özet olarak tabii bunları arz ediyorum. En sonunda geldi mahalli muhtarlıklardan muvaffakatname istemeye başladılar. Noter tasdikli muvaffakatname istemeye başladılar. Bu da bizim için çok fazla bir engel teşkil etmeye başladı. Çünkü aslında devletimizin yapması gereken şeyi biz üstlenmiş.
Peki yasada böyle bir şey var mı?
Yasada böyle bir açık hüküm yok.
Sevgili Erkan, sen bir merhaba. Bu balık avcılığı ile ilgili yaptığınız çalışmaları anlatır mısınız? Daha doğrusu sıkıntılar, sorunları da dile getirir misiniz?
Şimdi amatör balıkçılar olarak bizim de sıkıntılarımız, sorunlarımız var. Kara avcılığında olduğu gibi. Daha doğrusu oradaki bütün sorunlar amatör balıkçılıkta da var. Yer yasakları, zaman yasakları, adet yasakları. Biz tabii amatör balıkçılar olarak uyuyoruz bu yasaklara. Fakat yasak koyduğunuz zaman yasağın anlamlı olabilmesi için de bir denetleme olması lazım. Maalesef sen de çok iyi biliyorsun. Denetleme yok. Yani kara avcılığında da yok. Balıkçılıkta da denetleme yok. Tabii bu arada bizim için limitler, zaman yasağı o kadar önemli değil. Yani biz gittiğimiz zaman zaten belli bir miktarda balık tutuyoruz. Yumurtlama zamanında balık tutmuyoruz. Adetlere uyuyoruz. Yasak yerler neresiyse oralara gitmiyoruz. Biz doğru olanı yapıyoruz. Ama bunun yanında 7 gün, 24 saat, 365 gün, yıllarca ağların sürekli nehirlerde, göllerde bulunduğunu, fakat Tarım Koruma Kontrol Genel Müdürlüğü'nün, Tarım Bakanlığı'nın veya Jandarmanın veya Orman Bakanlığı'nın bu konularda maalesef hiçbir şey yapmadığında gözlerimizle şahit oluyoruz.
Tüm Avcılar Kulübü üyeleriyle birlikte çok ava gidiyoruz. Bıldırcın avına, keklik avına, tavşan avına, bıldırcın avına, domuz avına gidiyoruz birlikte. Tabii bizim grubumuzda Halit abimiz de var. Halit abi hoş sohbetiyle, keyifli anlatımıyla bizi orada yerlere yatırıyor. Gülmekten yerlere yatıyoruz. Sizden böyle bir av anısı, bir avla ilgili güzel bir şey istiyoruz.
Bir gün avlanırken bir tavşan vurduk. Arkadaşımızın birisi var. O böyle telaşlı, heyecanlı bir tip. O da bizden sonra katıldı ekibe. İşte sofra kuruldu, yemek yeniyor. Vurduğumuz tavşanı hemen yanımızdaki kevenin altına koyduk. Tavşanın boynu kesik. Hiç arkadaşların haberi var. O sonradan gelen arkadaşımızın haberi yok. Dedik ki ya buna bir espri yapalım, bir şaka yapalım. İşte yemek yendi filan. İnsanlar o tarafa bakmıyor oturduğumuz arkadaşlar. Yani tavşanı koyduğumuz yere bakmıyorlar. Ya yemeği yiyip kalkınca tavşan da kalkar arkadaşlar, etrafa iyi bakın filan diye espri yapıldı. Tüfekler de böyle yan tarafa konuldu. İşte içleri boşaltıldı, kılıfa konuldu filan. Arkadaşımız kalktıktan sonra hani böyle tesadüfen bakıp dikenin altında yatan tavşanı görünce <laughs> saldırdı böyle, kılıfından tüfeği çıkardı, <laughs> bir tüfek attı. Vurdum diyor, koşar adım gidip gitti, baktı tavşanı kaldırdı. Aa, bunun boynu da kesikmiş ya. <laughs> <laughs> Filan diye böyle.
Ben sonbaharda meclisin bahçesinden ya da ava gittiğim zaman bulursam meşe palamudu topluyorum torbaya. Ve her gittiğim avda, bazı arkadaşlar da yapıyor bunu. Fırsat buldukça beğendiğim yerlere şöyle hafif eşip 4-5 santim derinliğe onu gizliyorum. Duyduğum kadarıyla da bunu kargalar yaparmış doğada.
Efendim, burada konuştuğumuz bütün konuları bütün avcıların dikkatle izlemesi gerektiğine bir daha vurguluyor ve inanıyorum. Söylenen sözlerin burada kalmayacağına, bütün avcılara yansıyacağına ve onların da bir çevreci olarak gerekli korumayı yapacağına yürekten inanıyorum. Çeşitli vesilelerle çıktığımız avlarda mahalli avcıların hiçbir denetime tabi olmadan bizleri etkilemeye çalıştığını, bizleri engellemeye çalıştığını ve devlete hiçbir katkı yapmadan av yaptıklarını, zaman zaman tepelerde dolaşırken traktör izlerinden gece avı yaptıklarını, bölgede tavşan avının sürekli olduğunu, karlı dönemlerde küçük kuşlar ve keklik yerine tavşan peşine düştüklerini müşahede ettik. Ayrıca organik tarım yapılan bölgelerde dolaştığımız zamanlar oralarda çeşitli zehirli atıkların kutularını gördük. Adı organik tarım oluyor fakat zehirli atıklar bulunuyor. Av azalmış veya yok olmuş. Hep kabahat avcıların üzerine atılıyor. Kolay bir suçlama. Aslında köylülerin tarlaya attıkları buğday, önce fareleri, arkasından onu yiyen alıcı kuşları, onun leşinden istifade eden tilkileri ve buna bağlı olarak bir zincirleme halinde kuşları ve bütün yaban hayatını etkiliyor. Kimse onlara niçin bunları ilaçlıyorsunuz demiyor. Ama avcıları hemen suçlayıveriyorlar.
Kalecik'ten geldiniz. Size de bu sürek avlarının yasaklanmasıyla ilgili bir soru sormak istiyorum. Sürek avlarının yasaklanması doğru mudur, yanlış mıdır?
Şimdi sürek avlarının yasaklanması yanlış. Neden derseniz bütün bahçelere ve tarlalara, ekili alanlara zarar veriyor.
İsmail abi, geçen gün dış kapıda vakıf çarşısında karşılaştık. Bize orada bir av kazasıyla, daha doğrusu tüfekle ilgili bir olay anlatmıştınız. Bayağı bize telefonlar geldi. Size de geldi mi? Nasıl yansımalar?
Kamilciğim yine dağ taş demeden valla program yapıyorsun. Bir kere daha tebrik ederim. Hayatım bayağı telefon geldi. Çünkü bu eğitim amaçlı anlattığım şey bu.
Bu bir kaza oldu. Yani insan ne kadar bilirse bilsin bu av şeyini. Fakat gün geliyor, hiç ummadığım bir yerde öyle bir şey yok. Yani şeytan doldurur derler ya, aslında şeytan doldurmuyor. Bunu insanın kendi hatası. Onun için kısadan ise yani insanlar çok dikkat etmesi lazım. Evine gelmeden evvel dağda tüfeğini boşaltıp bir kere değil iki kere bakması lazım. Çünkü bunun geriye dönüşü yok. Şakası yok. Onun için de sağ olsun arkadaşlar telefon açtı. Dediler iyi bir program, yani güzel konuştun, iyi bir örnek oldu. Senin sayende içimden geldiği kadar işte ben de bunları anlatmaya çalıştım. Teşekkür ederim hayatım.
Sağ ol, var ol abi.
Kendine.
Genç avcılar tüfeklerine, dolaşmalarına, gezmelerine, avlayacağı avlaklara, her şeye çok dikkatli olmalılar. Büyüklerin sözünden çıkmamalılar. Avcılık kolay bir meslek değil. Avcılık her avcıyım diyen avcı olamaz. Avcı olmaya çalışmak çok önemlidir. Bu kadar. Teşekkür ederim.
Evet.
Tamam.
Peki ben bir şey sormak istiyorum abi. Kaç yıllık avcısınız?
1958'den beri avlanırım. 58-60 arası kara tavuk, sarı asma. Ondan sonra arkadaşlarım bilirler. Keklik, tavşan. Ankara.
Ankara bölgesi. <laughs>
Vallahi değil, vallahi değil. Bak burada şey yapmayın.
Abi yani şöyle, avcılar çok değişik meslek gruplarından çok farklı ilgi alanları olan bir topluluk. Dolayısıyla aramızda doktorumuz, hakim albayımız, işte iş adamımız var. Bir de futbolcumuz var. Bu da bir anı yani bence.
Şimdi bir anı anlatayım sadece.
Evet.
Çok önemli bir anı. Galatasaray'la oynuyor idik. Maçın kaçıncı dakikası olduğunu bilmiyorum. Rahmetli Metin Oktay abimi düşürdüm. Penaltı kazanıldı. Durumumuz da bizim kritikti. Kümede kalma pozisyonumuz için 3-4 maç kazanmamız lazımdı önümüzde. Yavaşça Metin topu dikerken penaltı noktasına yavaşça eğildim. Metin abi bunu atman olursun dedim. Bana da dedi ki Özgürcüğüm benden ne istersen iste, bunu isteme dedi. Ve attı. Evet.
<laughs> Güzel abi. Sağ olasın, var olasın.
Yeter, yeter.
Polatlı'dan Erkal abiyle beraberiz. Ava gittiğimiz zaman sağ olsun aynı zamanda kulübümüzün üyesi. Polatlı'ya gittiğimizde de bize sürekli rehberlik yapar. Bizi ağırlar kendisi. Hatta ava gitmeden önce de ararız ne var ne yok diye oralarda. Tiyolar verir bize. Ben mikrofonu da uzatmak istiyorum. Abi sizin bölgesel sorunlarınız var oralarda birçok.
Ya çok.
Dolu dolu da bir avcılık yaptınız.
Evet, yaptım. Hala yapıyorum tabii.
Biraz anlatır mısınız?
Son zamanlarda bu zirai ilaçlar hakikaten bu av hayvanlarına çok zarar veriliyor. Bir süne ilacı yapıldı. Adamlar süne öldüreceğiz diye hiçbir tane ne çilkeklik ne bıldırcın kalmadı. Sonra köylü holder yapıyor tabii haklı olarak.
Bazı kesim bunu çok bilinçsiz yapıyor. Yumurtanın üzerinden geçtiği zaman o holder ilacı yumurtanın %80'i çıkmıyor. Yani onlar bıldırcın olmuyor. Daha yavruyken, yumurtayken ölüyor.
Sizin bir kere anlatmıştınız, avda anlatmıştınız. Şöyle tabii eşiniz rahmetli oldu.
Ya evet.
Biz rahmetler diliyoruz.
Evet, sağ olun.
O pek avcılığı sevmezdi. Sizin anlattığınıza göre sevmezdi diyorsunuz. Bir gün geç kaldınız eve gelirken yüzünüze bir ördek falan şeyi sürmüştünüz.
Ördek kanı falan sürerdik işte ya.
Onu bir baştan bir anlatır mısınız lütfen?
<laughs> Ya çok şimdi o zaman Polat'la belli bir gruptuk biz tabii, imkanlarımız tabii kısıtlı.
Bunu baştan lütfen.
Bütün Türkiye'nin genelinde olduğu gibi o zaman ta 74 yılları falan. İşte az bir kadar cip geçti elimize. Kar, kış tabii imkanımız var. O araç dolayısıyla tabii gidip geliyoruz böyle. Bir gün dedim ki erken geleceğim dedim. Maalesef yine geç kaldık. Battık, bilmem ne yaptık orada. Baktım eve gelince tabii fırça var. Ne yapayım? Arabayla döndüm, petrolden benzin ikmal edeyim dedim. Hemen aklıma geldi. Ördeklerin kanlarını elime yüzüme sürdüm. Eve kanlı şekilde geldim. Rahmetli tabii sordu. Önce bir hışımla nerede kaldım falan. Ya dedim, sus sakın sesini çıkarma. Bak dedim kaza yaptık falan filan dedim. Kanı bana görünce tabii afalladı. Bir rağbet, bir hürmet tabii <laughs> eve girdik. <laughs> Ondan sonra tabii bir iki saat sonra söyledim. Güzel sobayı yaktı kadıncağız. Ne bileyim sofra, kahvaltı sofrası falan. Başka bir yerinde bir şey var mı? Dedim yok. İşte bende fazla bir şey yok, arkadaşlarda var falan derken 2 saat sonra tabii aydınlattım. Dedim ya ben sana espri yaptım, fırça yememek için dedim. <laughs> Ondan sonra hiçbir şeyimize inanmadı tabii.
<laughs> İnanmadım.
<laughs> İnanmadı.
<laughs>
Memo Avcı Emine ile evlenmişler. Düğün, dernek, gerdek. Bütün yorgunluk sabaha karşı odada iki kişi yalnız kalmışlar. Görücü usulüyle ortak bir noktaları yok. İşte bitmiş. Emine demiş ki, Memo konuşsana yahu demiş. Memo Avcı ne konuşsun? Eminem demiş. Avdan konuşak, sabaha kadar konuşak demiş. Şimdi o hesap, eğer konuşmaya başlarsak günlerce konuşacağız. Efendim bu programı bize hazırladığı için Kamil Bey'e tekrar tekrar teşekkür ederim. İki tane çok önemli mevzuya tekrar dikkatinizi çekeceğim. Efendim avcılık 4915 sayılı kanun çerçevesinde bir eğitimle gerçekleşmeye başladı. Önce orman, sonra kulüpler ve federasyonlar bu eğitimleri düzenliyordu. Eğitimler gayet düzenli bir şekilde müfredata uyularak, düzgün bir şekilde imtihanlar yapılarak neticelenmişti. Birçok yaşlı avcı, ben de kendimi bu gruba dahil ediyorum. Ya ne öğreneceğiz derken büyük bir merakla, büyük bir şevkle dersleri dinledik. Bilmediğimiz çok şeyler varmış. Ancak bu eğitim şu anda özel dershanelere geçmiş durumda. Dershanelerde ders falan yapılmıyor. Maalesef bir denetim falan yok. Sadece imtihanlara gidiyorlar. Sorular, cevaplar ellerinde. Yalap şalap dostlar alışverişte görsün. Eğitim kokuşmuş durumda.
O yüzden resmi makamların bunu tekrar ciddi bir hale getirmek mecburiyet. İkinci mevzuyu arkadaşlarım özellikle zirai mücadele mevzuna ufak ufak dokundular. Bu hepimizin en büyük derdidir. Eğer av olmazsa hiçbir şey, avcılık olmaz. Av olmadığı takdirde, doğa olmadığı takdirde yaşam da sona eriyor. Efendim kademeli olarak maalesef özellikle keklik nüfusuna atılan zehirli buğdaylar ki bu zehirli buğday işte fare yemesin, mantar olmasın bilmem ne diye tohum ilaçlanarak atılıyor. Üstü örtülmediği takdirde binlerce keklik yok olmaktadır. Biz baharda da balığa başlıyoruz. Baharda balık avındayken gördüğümüz keklik palazlarını maalesef sonbaharda göremiyoruz. Ben burada huzurunuzda Sayın Kamil Üçbaş kardeşimizden bu mevzuyu ilgililere ele alarak Tarım Zirai Bitki Koruma Şubesi, Orman Bakanlığı ile beraber hep beraber bir program düzenlenmesini, bu işlerin açığa konmasını ve Tarım Bakanlığı'nın da halkımıza bu mevzuda çok geniş eğitim vermesini gerektiğini düşünüyorum, rica ediyorum. Teşekkür ederim efendim.
Sevgili avcı dostlar, bu hafta kitap tanıtım bölümümüzde yine iki kitabımız var. Bir tanesi Selus'un Av ve Gezi kitabı. Bu kitabı bize kazandıran, çeviren Derin Türk Ömer'e çok teşekkür ediyorum. Sevgili dostum Derin Türk Ömer çevirdiği bu kitapta, bu kitap 100 yıl öncesinde sporların kralı, kralların sporu olarak nitelendiren avcılık üzerine yeni yüzyıl öncesinde yaşamış ünlü İngiliz avcı, gezgin, kaşif, doğa bilimci ve yazar Frederick Selus'un dürüst ve abartmadan kaleme alınmış anı ve gözlemleri mevcut. Av ve gezi, av, avcılık teknikleri, sürek avı, büyük av gibi doğrudan avcılık sporuna değinmekte birlikte 19. yüzyılda yurdumuzda avlanmak ve gözlem yapmak üzere gelen Selus'un coğrafyası, insanı ve kültürüne ilişkin gözlemleriyle Anadolu'ya ışık tutuyor.